Sorma Meteciğim işte. Kapadı kendini odaya. Ne yemek yedi ne bir şey. Küçükken de böyleydi ya.
Tabii, bilmez miyim?
Doğru. Sana da az çektirmezdi değil mi?
Bir bozulurdu, odadan çıkmazdı.
E işte, huy değişmiyor. Canım benim, bak sen de değişmemişsin. Hep düşünceliydin böyle her zaman. Çok hayaliydi o iş. Ay, kovulmak çok ağrına gitti. Bir gün önce burada heyecandan dört dönüyordu. Ya ne oldu anlamadım. Ertesi gün bütün iş bozuluverdi. Benim de elimden hiçbir şey gelmiyor ki.
Allah Allah, ben bu meselenin bu kadar ciddi olduğunu bilmiyordum.
Çok ciddi. Ay ne kadar koştu o kadının peşinden. İlla önem de önem.
Hayır, bana da bir şey çaktırmadı. Yoksa ben illaki yardımcı olurdum biliyorsunuz. Sonuçta Ayaz'ın annesi çok yakın.
Neyse artık olan olmuş. Sağlık olsun diyeceğiz.
Dur bakalım Meral ablacığım. Belki ben bir şeyler yapabilirim.
Ne bu?
Ay bilmiyorum Olcay ya, böyle biraz şey mi bunlar? Şey, böyle karanlık. Böyle içimi kararttı benim, kara kara.
Acaba kara kalemden olabilir mi?
Ha, olabilir. Ay bilmiyorum, çok sıkıcı. <gasps> Ah, Mete aşkım. Aşkım iyi ki geldin ya, çok sıkıldım.
Hoş geldiniz Mete Bey.
Ya merhaba Olcay. Ha,
Aşkım, sen bize baskına mı geldin bakayım?
ee, ha evet, bir sürpriz yapayım dedim. Önem Hanım burada mı?
Ne yapacaksın ya Önem'i? Şşş.
Önem Hanım.
Şu Öykü'nün iş meselesi. Bir de ben konuşayım dedim. Beni kırmaz.
Hı. Ama Önem Hanım çıktı, yok burada.
Hmm, tüh. Ee, o zaman ben bir kenarda bekleyeyim. Siz çalışın, ben bölmeyeyim.
Kendisi bugün geç gelir. Hatta belki hiç gelmez Mete Bey. Boşuna beklemeyin.
Ha, o zaman ben kaçayım, sonra bir ara tekrar uğrarım.
Ben konuşurum Önem Hanım'la Öykü için.
Gerçekten mi?
E, gerçekten e, yazık kız güme gitti zaten. Yani bir yanlış anlaşılma oldu. Biz hallederiz Olcay'la, değil mi Olcay?
Tabii tabii. Konuşuruz biz.
Gerçekten böyle bir şey yaparsanız süper olur. Gerçekten çok sevinirim.
E yaparız yaparız tabii canım. Niye yapmayalım? Sevaptır, yazık.
Tamam hayatım, çok sağ ol. Öykü çok sevinecek. Teşekkürler. Hadi. Ben kaçtım.
Güle güle Mete Bey.
İyi günler.
Ya uf, delireceğim ben Olcay ya. Vallahi delireceğim.
Ya kızım sen konuşacağız dedin de hakikaten konuşacak mıyız yani?
Ay tabii ki de konuşmayacağız. Saçmalama.
E ne diyeceğim Mete'ye?
Aşkım ne dediysek dinletemedik. Çok kızdı bize.
Ay sen ne şeytansın. Senden korkulur vallahi. Gerçi kız burada kalsaydı da barınamazdı. Kök söktürdük ona. Bak Önem birine kızdı mı asla unutmaz. Ağzıyla kuş tutsa yaranamazdı ona.
Nasıl yani?
Bak canım sen daha Önem'i tanımıyorsun. İş konusunda çok kindardır. Geçen sene defilesinde bir kız düştü diye kazara çektirmediği eziyet kalmadı. Kız bir ayda istifa etti, hop ilaç şirketine geçti. Ya bak düşün kafa nasıl gittiyse yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii canım köle gibi çalışırdı vallahi burada kalsaydı.
E çalışsın o zaman.
Nasıl yani?
Yani köle gibi çalışsın burada. Bugüne kadar hep o parmakla gösterildi. Hep o el üstünde tutuldu. Biraz da roller değişsin bakalım. Bu sefer ipler benim elimde olacak. O da biraz tatsın ikinciliği, görsün bakalım nasıl bir duyguymuş. Muhtaç kalacak bana, göreceksin.
Bi- bitemedi bu kız. Yani kurtulamadık kızdan. Dün Ayaz da bir posta başımın etini yedi. Şimdiden cevabını veriyorum. Hayır. Kızı işe geri almayacağım.
Kraliçem, ben ulaşımı sağlayan şirketle konuştum. Şoförün hatasıymış. Kız doğru söylüyormuş.
Ama Öykü'nün de ihmali var canım. Yani isteseydi gelirdi. Sonuçta ben olsam mesela bin defa teyit ederdim adresi.
Evet, yapması gereken buydu.
Ha, ama olmuş bir kere Önem Hanım. Ee, bir de açıkçası bu işe çok ihtiyacı var. Onlar biraz fakir de.
Peki tamam, anlaşıldı. Kurtulamayacağız biz bu kızdan. Arayın geri gelsin. Ama, ama benim gözüme gözükmeyecek. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı Önem Hanım. Teşekkür ederiz. İyi günler. Hah, evet Meteciğim, şimdi beni övebilirsin.
Efendim?
E, biraz övgüyü hak ettim bence.
Şeyma ne diyorsun hiç anlamıyorum.
Kardeşin diyorum, işi aldırttım. Hayırlı olsun.
Kardeş. Ha ha ha. Ha süpersin ya. Heh. <laughs> Ne çabuk. Vallahi şahanesin.
Yalnız her şey pamuk ipliğine bağlı. Bir hata daha yaparsa onu ben bile kurtaramam.
Yok yok. Ö- Öykü akıllı kızdır. Hata yapmaz.
Değil mi? Harikadır o.
Hı, aynen.
Neyse, bunu da hallettiğimize göre o yoğun programınızdan bana da bir randevu ayarlayabilir misiniz Mete Bey?
E, tamam. Akşam yapalım bir şeyler.
Baş başa ama.
Tabii tabii. Aa, Şeyma arkadan işle ilgili biri arıyor. Kapatmam lazım.
Anlaştık o zaman.
Tabii tabii.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Alo Rıza abi.
Meteciğim nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim be koçum, nasıl olsun işte. Yarın ofisteyseniz bir uğramak istiyorum. Yeni bir proje var. Müsait olur musunuz?
Tabii tabii müsaitiz, ne demek?
Ya hem iki laflarız, çay içeriz.
Aynen aynen.
Tamam o zaman ben sabahtan gelirim Meteciğim. Ayaz'a da çok selamlarımı ilet.
Ta- tabii abi iletirim. İyi günler.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.